Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlerle beraber GTA 5'teki en gerçekçi şeylere bakacağız. Geçen sefer en saçma şeylere bakmıştık. Bu sefer ise en gerçekçi şeylere bakıyoruz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak bu oyunun bundan 10 yıl önce çıktığını varsayalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir arabamız var. Geçen sefer arabayla çarptığımızda az hasar almasını söylemiştik. Şimdi ise bu arabalara yani belirli oranda vurduğumuzda belirli yerlerinin yamulmasına bakacağız. Mesela şöyle arabayla vurmadı. Bakın vurduğunuzda mesela işte şurası yamuluyor. Kaputa vurduğunuzda farların patlaması gayet normal bir şey de. İşte arabadan şimdi duman çıkmaya başladı motorda şey olduğu için. Gördüğünüz gibi lan bana niye vuruyor? Kaporta yamuldu. Kaporta mı deniyordu bu tarafa artık her neyse. Yani bence böyle küçük detayların olması oyunda gayet güzel. Yani araba aldığı hasara göre gördüğünüz gibi yamuluyor. Hemen diğer detayımıza geçelim. Evet, diğer detayımızsa bence hiç oyuna etki etmeyecek ama çok güzel tatlı bir detay bence. Telefonunuzu açtığınız zaman ayarlara girdiğinizde buradan telefonu sessize alabiliyorsunuz. Hatta sesini bile değiştirebiliyor musunuz? Ben bunu bilmiyordum. Bunu da şimdi öğrenmiş oldum. Burada açıp kapatabiliyorsunuz titreşimi. Ondan sonra işte ses ayarlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Bence mükemmel bir detay. Çoğu oyunda yoktur bile zaten. Çoğu oyunda telefon bile yok da. Gayet güzel bir detaymış bu da. Evet, diğer bir detayımızı da şu an görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi sabahleyin burada sahilleri düzeltmeye işçiler geliyor. Yani kumlar daha güzel görünsün diye büyük ihtimalle sabahtan. Böyle şeyler de görebiliyorsunuz oyunda. Sabahtan beri bunu yakalamaya çalışıyorum. Sonunda yakaladım. Burada gördüğünüz gibi işlerini yapıyorlar insanlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi sabahleyin kalkıp sahile yürüyüş yapmaya gelen insanları da görebiliyorsunuz şöyle. Evet, başka bir detayımızsa bence bu her oyuna eklenebilecek basit bir şey ama ben bunu da göstermek istedim. Gördüğünüz gibi böyle suya ne kadar girerseniz o kadar ıslanıyor. Mesela az önce paçalarımı soktum, paçalarım ıslandı. Biraz da şöyle pantolonumu ıslatayım. Gördüğünüz gibi buraya kadar ıslanıyor. Alt tarafı basit bir detay ama bence eklenmesi gayet güzel ve tatlı olmuş. Başka bir detayımızsa gözlük takan birisine vurduğunuz zaman gözlüğü suratına uçup gidiyor. Yani oraya o gözlüğü basit bir şekilde tak diye oturtmamışlar. Onun detaylarını da eklemişler. Gördüğünüz gibi gözlüğü düştü. Bizim yanımıza da polis geldi sanki, nereden gördülerse hemen. Neyse, zaten böyle olduğunda diğer videomuzda göstermiştik. Diğer bir detayımızsa arabaların camını kırıp veya yere herhangi bir şekilde cam döküldüğü zaman bu camın üstüne yürüdüğünüzde camların sesi geliyor. Gördüğünüz gibi bakın. Diğer bir detayımızsa oyunda hem önden çekişli hem arkadan itişli. 4 çeker var biliyorum ama arkadan itişli ve önden çekişli arabalar olması. Hemen mesela şu an benim sürdüğüm araba gördüğünüz gibi arkadan itişliymiş. Yani öyle olması gerekiyor. Şuradaki arabalardan başka herhangi bir tanesini deneyelim bakalım bundan neymiş. Önden çekişli arabalar bu arada oyunda daha nadir. Benim bildiğim normalde önden çekişli araba daha çok var ama gördüğünüz gibi mesela bu arabada tam şansıma denk geldi. Tesla herhalde bu arada. Bu da önden itişli bir araba. Böyle arabaların farklı farklı detaylarının olması da bence belli oluyor da gayet güzel bir detay olmuş. Bu arada bunu da eklemiş olayım. Az önceki sabaha karşı geldiğimde burada şemsiye falan yoktu. Şimdi insanlar tatil yapmaya gelmişler buraya veya daha doğrusu günübirlik denize girmeye girmişler. Bence böyle haritada doluluk olması da gayet güzel. Evet, diğer bir detayımız da motorun sesi. Bu çoğu oyunda olan bir şey zaten ama motor sesi bence gayet güzel oyunda. Çünkü her arabanın farklı motor sesleri var ve aynı zamanda gaza bastıkça motor sesiniz artıyor. Şimdi mesela gördüğünüz gibi şu an tabii bilgisayarda olduğum için tam motor sesini şey yapamıyorum ama şu an daha hafif.
Araba hızlandığındaysa daha çok motor sesi geliyor. Bu da zaten Roblox'ta <laughs> bile olan bir detay ama bunu da eklemek istedim. Oo, burada böyle bir mekan mı varmış oğlum?
Fenaymış.
GTA 6'da açılır burası.
Açık zaten.
Açık değil ki.
Giriliyor ya. Bir dakika bakayım.
Girilmiyor kanka. Bazen Franklin çıkıyordu sanki ama oyunda buradan. Lan ne oluyor oğlum? <laughs> Kanka çekelim derken saçma sapan ambulanslar şey dönmeye başladı.
Lan.
Böyle bir yer yandığında herhangi bir arabayı patlattığınızda veya birisini dövdüğünüzde ambulans adamlar onları almaya, daha doğrusu yardım etmeye geliyorlar. Yangın falan çıktığında da itfaiyeci geliyor. Böyle toprakta yaptırdığınız zaman arkadan toprak fışkırıyor. Yağmur yağarsa suda da göstereceğiz. Suda çektiğiniz zaman patinajı bu sefer suda şey olmaya başlıyor. Yani su fışkırtmaya başlıyor arkaya doğru. Yani zemine göre şey değişiyor. Bu zeminler de oraya gerçekten zemin olarak eklenmiş. Yani öyle tekstür olarak değil. Gayet güzel. Kadınlar bizden rahatsız olabiliyorlarmış. Onu deneyelim. Bak şimdi dur bir deneyek. Bu kadın değil ki oğlum, bu erkekmiş. Bu ses ne lan? Aha lan kaçtı kanka benden. Dur şunu bir takip edeyim bakayım. Ha, obez kaçtı, normal kızlar kaçmıyor. Bu arada arabayla bazen çok hızlandığınız zaman araba egzoz patlatıyor. Mesela bakın gördüğünüz gibi. Bir kere daha patlatır herhalde şu yol üzerinde. El freni çektiğinizde de egzoz patlıyor. Bu da bence güzel bir detay. Her şey de bence güzel ha. Bence sizce de <laughs> güzeldir. Bu arada videomuzu bu kısma kadar gelmişken abone olup like atmayı unutmayın. Siz like attıkça daha çok video çekesim geliyor. Evet, diğer bir detayımızsa tünele girdiğimizde gerçek hayatta olduğu gibi böyle motor sesinin yankılanması ve aynı zamanda GPS sinyalinin de kaybolması. Yani tünele girdiğiniz için büyük ihtimalle üstünde kocaman bir dağ olduğu için çekmemesi gayet normal. Oyuna eklenmiş güzel bir detay. Diğer bir detayımızsa şöyle gördüğünüz gibi mesela şimdi kalabalık bir yer buldum. Burada arabanıza iltifat alabiliyorsunuz. Bazen fotoğrafını falan da çekiyorlar. Duyduğunuz gibi bayağı övdüler arabamızı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sizin de bildiğiniz ekstra böyle detaylar varsa bu senenin ikincisini de yapabiliriz veya daha böyle farklı detaylar. Görüşmek üzere.